Merhaba arkadaşlar, bugün Vampire Survivors'a devam ediyoruz. Dün gece bir deneme yaptım. Videoyu çektim ama çekmemişim. Kayıt almamış program. O yüzden üzücü oldu. Şimdi o videoda ne yaptığımı kısaca özetlersem şu karakteri açtım. O kadar. Başka bir şey yapmadım. <laughs> Ben de bu karakterle başlayacağım oyuna. Yeni aldığım bir karakter. Porta. Porta la Donna. Bugünkü hedefimiz Stage biri bitirmek. Stage biri bitirelim. Oha oha oha. Bu ne? Oha. Bir şey diyeceğim, bu çok O P bir karakter. Arkadaşlar bununla aldık. Bununla aldık. Ben inanıyorum. Alev asası alacağım. Ama ana yavaşladı da. Almadım. Vazgeçtim. Ama yine iyi yani. Bir, bir, bir tık hızlı atıyorum. Bunun ne avantajı var bir bakarız. Şimdi. Dur bakayım şunları toplayayım bir. Anam oradan geçemiyormuşum. Topla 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 topla. Oha ya, ben bu ateş toplarından daha hızlı gidiyorum. Ne iş? Ne özelliği var bunun? Alan yüzde otuz beş artı. Hareket hızı. Bekleme süresi eksi yüzde otuz. Bu önemli. Efsun bulan çok vuruyordu en son. Efsun bulan aldım bir tane. Şimdi. Elimizdeki karakterin güçlü olduğuna inanıyorum. Bu bölümü bitirebilecek bir karakter. Güzel bir boost atarsak. Bakalım bu bölüm sandıklardan üçlü beşli bir şeyler çıkacak mı? Geçen bölüm çıkmamıştı. Daha hiç göstermedim. Şimdi küçük boss'umuz geldi. Ben buna küçük boss diyeceğim. Hoca alev topunu şuraya atar mısın? Şuraya. Thank you. Bir tane daha. Çok iyi. Bir tane daha. Nereye attın? Aha. İlkinden sandık çıktı. Kral inciri aldım. Oo, ne iş lan? Yonca alayım da şu sandıktan belki bir şey çıkar. Hop. Yok. Tekli çıktı. Bize bir şey verilmiyor. Güzel. Artı bir mi? Hmm. Evet, bir daha fazla fırlatılabilir diyor. Tamam. İyi, bu alev topu fena vurmuyor. Yani isabet etti mi yok eder. Adamı keser. Şimdi şunları toplamaya devam. İlk boss'un gelmesine üç dakika yirmi saniye kaldı. İyi bir build yapmam lazım karaktere. Daha şu an bir tık güçsüzüz ilk boss için. Özellikle direkt vuracağımız bir şey yok. Ne geldi? Kamçı sevmiyorum. Kral inciri.
Şimdi bu alev topuna mı bassam, ilk neyi geliştirsem? Yine sarımsak önemli. Ben sarımsakı fulllemek istiyorum. Sarımsak full oldu mu benim kafa bir tık rahat oluyor. Oyun bir tık daha kolaylaşıyor gibi hissediyorum. Ki öyle de oluyor gerçekten. Tamam, bir tane vurdular. Şunları topla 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 topla. Topla topla topla. Anam oraya girmeyelim. Topla topla. Anam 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 anam. Heh, tamam. Daha dakika iki buçuktan bu kadar zorlanma ya. Hemen. Yonca alacağım ama. Şans artsın. Şansımız artsın. Yemek, löp. Bize sandıklardan üçlü beşli çıkması lazım. Yoksa adam akıllı gelişemiyoruz. Şimdi. Ne kadar kaldı? iki dakika kaldı. Şuradaki enerji mi ne, ne diyeyim, deneyim puanı mı diyeyim ne onlara? Bilmiyorum. Aha, iskeletler gelmeye başladı. Bunları bir toplayalım. Aha, küçük boss yine. Seni bir yiyelim. Çok iyi. Alev topu direkt vurdu mu harika vuruyor. Vallahi. Bir tık sıkıştık. Bir tık sıkıştık. Uzaklaşalım şöyle. Yukarı doğru. Uf. Büyü asası çok iyi bir taban alan yüzde yüz arttı diyor ya. Olsun, biz yeni bir şey aç. Ana! Biz düz level atlamışız. Ben öldürdük sandım ya. Ondan çıkan şeyle gidelim sandım. Kırmızı deneyim puanı çok veriyor. Ha bak çıktı. Neredeyse yukarıdaki barın hepsi doldu. Yine yemek çıktı ya. İnanılmaz. Ne var şimdi? Altın. Altın çöp. Hmm. Şimdi bir tane boş slotumuz kaldı. Onu Defne ile dolduralım. Büyü asası. Keşke büyü asası almasa mıydım ya? Alev topu var zaten ya. Şu an bir tık yanlış yapmış olabiliriz. Bir tık. Fazla değil, bir tık. Şimdi şunları topla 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 topla. Oh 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 oh. Bir sürü puan. Yıldırım yüzüğü. Yalnız yeni bir şey, üçünden de yeni bir şey çıkarsa o zaman çok zor. Şu an yıldırım yüzüğü iyi gelişti, iyi vuruyor büyük ihtimalle. Ama Efsun bulanı da bir geliştirmek lazım.
Aha artık dörtlü geliyor. Yıldırım yüzüğü. Ve boss, boss'un gelmesine yirmi saniye kaldı. Ama şu, şu, şu an elimizde olan karakterle boss'u rahat alırız. No problem. Topla topla topla. Bunları burada bırakmışız. beş, dört, üç, iki. Ulan yine yemeği aldık boşu boşuna geldi. Nereden geliyor? Yine mi? Oha boss yok lan. Ha sağ aşağıda. Alev asası. Ya şu yeşil şeyler ölmüyor ya. Bak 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 bak. Ben şuradan bir uzaklaşayım. Bunlar, ben bunları görünce çok darlanıyorum. Şundan ne çıkacak? Altın. Şundan ne çıkacak? Çok merak ettim. Aha mıknatıs geldi. Bir geliştirme alırız. Şöyle incele. Ana donmadık la, bir tane daha. Hadi bir alev topu şuna. Çok iyi. Bir tane daha. Harika. Alev, alev asası harika oldu. yüzde yirmi şans var. Yine bir level. İnanılmaz. İnanılmaz ya. Önceki videoda da vermedi bu arada. Hayret ediyorum. Ne verdi acaba? Cink diye ses geldi de. Tam anlamadım. Şimdi bu yeşilleri alamıyoruz. Gayet açık. Şu an gelişmemiz zor. Ama gelişiyoruz ha. İyi gelişiyoruz ha. Ya doğru, ben Yıldırım'ı unuttum. Yıldırım fena vuruyor şu an. kırk beş kırk beş vuruyor. Bunların max elli canı var. Vur bakayım. Bak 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 nasıl vuruyor bak. Teke düşüyor can. Can direkt teke düşüyor elemanların. Oha la elli canı yokmuş. elli dört vurdu az önce. Kaç canınız var oğlum sizin? Bak bak bak. Oha aşağıda çok birikti. Şunları bir toplayalım. İn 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 aşağı in aşağı in aşağı. Topla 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 topla. Hadi on beş olalım. Şans arttıracağım.
Anam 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 anam. Anam anam ittirdi ya. Geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Bir şey diyeceğim ya. Yine yine bir darlandık. İn aşağı in aşağı in aşağı. Şu mavili küçük boss, mini boss nerede? Solda. Alev anam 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 ittirme. Ya dur. Dur gelme dur. Hoca bize sarımsak. Hoca. Oyun. Şu maviliye maviliye maviliye. Maviliye. Bak maviliği koruyor ya. Allah, maviliye odaklanırken aşağıdan gelenleri unuttum. Can lazım. Can lazım. Bak az önce dört beş tane boş can aldım. Şimdi can verir mi? Vermez. Bak şundan can çıkmayacak mesela. Biliyorum ya. Ben bu oyunun ciğerini biliyorum ya. Hadi şuna bir alev topu at ya. Vampir de geldi. Ana, diğer boss'a bir dakika kaldı. Çok zor, çok zor. Bak şu boss, şunu şunu at, şunu. Hadi, hadi, hadi. Ha, geliyor, geliyor, geliyor. Eyvah, öldük, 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 öldük. Ölmedik. Aha. Bir şey diyeceğim. Artık, artık yüzde otuz artı şansımız var. Aa, alacağım. Alacağım. Yeter. Sırf videoda oluyorum diye ya. Ya bir şey diyeceğim. Videoda olmasam net verecek ya. Vallahi bak. Alacağım ya. Can çıkmazsa öldük ama. Bu bir gerçek şu an. Aha. Oo. Bir de boş büyü kitabı basarsak. Ama bir dakika, bizim bekleme süresi ne iş? yüzde kırk şansımız var, ona rağmen gelmiyor. Biz büyü asasını bir geliştirelim bir. Aha, bomba da geldi. Sarımsak al. Atlatalım. Bak üçlü beşli. Yeter. Bu ne? Hmm. Vampire Survivors tarihinin en şanssız insanı olabilir.
Konuşmak istemiyorum. Konuşursam çok ağır konuşacağım. otuz saniye sonra dev çekirge geliyor. Aha yemek geldi. Bari yemeği verdim be. Helal bir oyun. Siz yiyin. E, yemeği verdiysen sandıktan da bir sonrakinden bir şeyler çıkar da tabii yaşarsak. Bir dakika orada bir dara girdik. Şu an vampirleri öldüremiyoruz. Çekirge geldi. Ah be, şunlardan bir şey çıksaydı ya. Aa yanlış yere gidiyor. Yanlış yere gidiyor. Sıkışırız burada. Sıkışırız burada. Çık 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 çık. Şunda ne var? Bunda da bir şey yok. Şunda ne var? Bunda da bir şey yok. Bunda da bir şey yok. Aa yemek geldi. İyi. Sende de yemek var. Aa seni ben birebir de alırım. Birebir de çok rahat. Ama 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 alev asası da boss'a gitmesi lazım. Şu an abuk subuk yerlere gidiyor. İnanılmaz. Boss aşağıdan gel. Geldi. Helal. Yukarı gitme artık. Yukarı alev asası boss'a. Boss'a boss'a lütfen ya. Boss. Boss lütfen geber. Bak sana daha önce bu kadar saygılı kimse konuşmamıştır. Lütfen geberir misin? Oo iskeletler dönmüyor. Dur dur dur. E hadi de. Heh. Allah'ım üçlü beşli ya. üç ya da beş. üç ya da beş. Yok. Tamam. Bu oyun bana küsmüş arkadaşlar. Bunun başka bir açıklaması yok. Yalnız şu alevli yerlerden bir asa çıkarsa yok yok giriyor her şey ya. Aa can gidiyor. Ben max seviye yapacağım. Yıldırımı. Bugüne kadar şansta yüzümüz gülmedi.
İşte. Gel maksimum seviye. Yemek geldi. Para çuvalı. Şey inanılmaz vuruyor şu an. Ne? Yıldırım. Birçok şeye tek atıyor. Kurt adamlar geldi. Bir şey yiyeceğim. Çoğaltıcı var. Yıldırım şu an inanılmaz oyun oynuyor ya. İnanılmaz iş yapıyor. Aha şurada bir sürü şey var. Yemek, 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 yemek. Ama burada da yemek var. Almayayım. Ben almayayım. Burada da yemek. Aha. Senden kutu çıkacak mı? Senin canın çok olmaması lazım bu arada. Ne şey çıktın sen de ya. Şuradan yemeği alayım. Aha. Ya lütfen üçlü beşli ya. Yine tekli. Hmm. Aha oha. Bir dakika, evrimleşmiş şeyler. Oha. Arkadaşlar ilk defa evrimleşmiş bir şey çıkarttık. Evrimleşmiş yıldırım yüzüğü. Ne diyor? Fırlatılanlar iki kez vurur diyor. Yap bakayım şu onu. Ay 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 ay. Ay ay ay. Bir de bir daha çoğaltıcı alırsak. Of. Şu sarı alanın içine girdik mi güvendeyiz ya. Kimse bize bir şey yapamaz. Bak bak bak. Şak şak şak. Bunu dedikten sonra on saniye sonra ölmek istemiyorum. Çok güzel oldu. Evrimleşmiş geldi. Oyun üçlü müçlü vermedi ama ilk defa işe yarayan bir şey verdi. Öyle de demeyeyim de yani. İşe yarayan bir şey verdi yani. O evrimleşmiş şey bayağı iş yapıyor. Bize yalnız var ya bir mıknatıs gelirse inanılmaz seviye atlarız. De bunlar eyvah. Şu an şu an bir tık kötü durumdayız. Eyvah. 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 Nasıl oldu bu ya?
Ne kadar vurdu? yüz otuz altı bin vurmuş arkadaşlar. yüz otuz altı bin. Ki sadece bu yüz otuz altı bin vurmuş. Evrimleşmiş gök gürültüsü de seksen dokuz bin hasar vermiş. Toplamda yani iki yüz yirmi beş binlik bir hasar var. İnanılmaz. Bir dak-, bir dakikada seksen dokuz bin hasar inanılmaz. Efsun bulan çok geliştirmedik. Bir seviye kalmış. O bunu geliştirebiliyoruz mu lan? Ama yeni başarım açmışız. Başarımlarımıza bir bakalım. Ha bak, evrimleştirilmiş yıldırım yüzüğü fırlatılanlar iki kez vurur. Gerektirir çoğaltıcı. Çoğaltıcı ile birlikte inanılmaz. Çoğaltıcı ile bunu alacaksın. Şov yapacak. Tamam. Bunlar da var mı? Yok sayar. Yok da tesir süresi hız. Ama bunların daha belli değil. Sadece ne olduklarına bakıyoruz. Çok iyiydi. Bayağı iyi, yani bayağı bir şey yaptık bu bölüm. Hemen paramıza... Aa, yeni karakter. Bir dakika. Yeni karakter neymiş? Kalıcı sıfır beş H P saniyede. İyi. Artı elli maksimum sağlık. Oha, yüzde dört yüz beş alan mı? Ha, bu en baştadır ya. Sürekli değildir. Evet, bir sonraki bölüm Suor Levici ile oynayacağız. Bayan dindar bir ablamıza benziyor. Güçlendirmelerden şuradan şunu alacağım. Maksimum sağlık. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Daha fazla Vampire Survivors istiyorsanız bol bol yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Burada videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.
Feel like I do right now. Don't say you're on the run to the other side, my love.